Böyle bir geçişi var aslında. Merhaba dostlar, bu dersimde sizlere Rıza Tamer'in kullandığı şu rasgueo da arkadaşlar aslında bu e, belki bazı yerlerde işte yani süsleme, tarama da diye denilebilir ama işte bunu bu şekilde kullandığı mesela Rıza Tamer, ben de belki sizler de kullanmak istersiniz diye e, ilginizi çekmiştir diye burada anlatmaya çalışacağım. Kullandığı yerlerde özellikle tek tek kodlayacağım yani burada bu şekilde diye. Şimdi arkadaşlar mesela şurada Tükmü yaraları götür. Böyle bir geçişi var aslında. Ben şu an tam belki e, netlikte yapamıyorum ama bunu arkadaşlar tek tek kodlayacağım. Burada mesela şu yapıyor. Mesela öncesinden sıkma yaraları götür Y, Y, A, Y, A, A, Y, A, Y. Sonrasında A, Y, bak A, Y, A, A, Y, A. Bunu kodlayacağım bak. Şunu önce şunu yapmanız lazım. Şu parmağınızla yapabilirsiniz aşağıya. İsterseniz şu parmağınızla ama şu parmağınızla olursa belki biraz karışabilir. A, Y, A, A, Y, A. A, Y, A, A, Y, A. Deniyorum. Yaraları götür. Bak burada ne yapıyor? Öncesinde yaraları götür. Y, Y, A, Y, A, A, Y, A, Y, A, Y, A, A, Y, A. Bak. Y, Y, A, Y, A, A, Y, A, Y, A, Y, A, A, Y, A. Y, Y, A, Y. Burada başlıyor artık. Sonrasında bak A, Y, A, A, Y, A. Bir de buraya minör basıyor ya. Burada da sonrasında A, Y, A, Y, A, Y, A, A, A. Burada beş, dört, iki, beş, dört, iki. A, Y, A, Y, A, Y, A, A, A. A, Y, bak yavaş yapıyorum. üç sefer A, Y yapıyorum. A, Y, A, Y, A, Y, A. Zaten Y yukarı kalktı, sonra A, A, A. Burada arkadaşlar sizin yapmanız gereken burada şu şu kısmı iniyor ya. Ya şu kısmı iniyor derken hani şu kısmı siz belki kullanamayacaksınız ama ben şöyle söyleyeyim. Ee, şunu şu şekilde basmaktansa şurada basabilirsiniz arkadaşlar. Mi bemol minör. Y, A, Y, A, A, Y, A, Y.
Bak buradan deniyorum. Yani burada herhangi bir akorda basabilirsin. Yani şarkıya eşlik etmen için e, mesela o baktığında mesela kendisine göre bir standart akordun, akorun yerinde başka bir akor yapmış. Yani akort yapmış. O yüzden gitarı mesela atıyorum ikinci perdede gibi, gibi ama normalde ikinci perdede değil. Normalde işte atıyorum e, Si minör, bemol minör, tamam mı? Sonra buradan nereye düşüyor? Mi bemol minöre düşüyor. Yani senin eşlik etmen gereken zaman şu. Si bemol minör, sonrasında burası ya, şurası mi bemol minör, sonrasında fa diyez minör. Şunu yapın yani A, Y, A, A, Y, A. Tekrar tekrar çalışın arkadaşlar vuruşlara. A, A, Y, A, A, Y, A. Zaten orada onun yaptığı mesela vuruş da o şekildeydi. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.